Eyvah! Bir tane, bir tane fazla kalmış. Ben ne yapacağım? Çok da karıştırdım. Ne yapacağım ben? Bu iş çok zor. Selamünaleyküm Bilge Meclisi.
Aleykümselam.
Benim bir sorunum var. Koyunlarımı sayamıyorum. Bana yardım eder misiniz?
O zaman sana sayıları bulalım. Bir düğümün karşılığında şu gördüğün ok bir rakamı olsun.
E o zaman biri buldunuz. Ben bir düğüm daha atarsam ne olacak?
Bir düğüm daha at. Şu, şu duvardaki kancaya benzeyen de iki olsun.
Peki bir düğüm daha atarsam ne olacak?
Bir düğüm daha atarsan şuradaki ikili kanca üç olsun.
O zaman bir düğüm daha atarsam peki ne olacak?
O zaman şu duvarda gördüğün kazık da dört olsun.
Yahu herkese bir sayı buldunuz da bana da bir sayı bulsanıza.
O zaman bir düğüm daha attığınızda başı, gövdesi, karnı olan beş rakam olsun.
Daha atarsam ne olacak?
Ya herkese bir rakam buldunuz, bana da bir rakam bulun.
O zaman sana benzeyen şişkin karnı olan altı rakamı olsun.
Ya herkese bir rakam buldunuz da bana da bir rakam bulun.
Bir düğüm daha at, başın, gövden ve bıyıkların yedi rakamı olsun.
Bir düğüm daha atarsan yılanların hareketine benzeyen sekiz rakamı olsun.
Ben dokuza kadar saymayı biliyorum. Diğer koyunlarımı sayamıyorum.
Ne oldu çoban kardeş, seni üzgün gördüm.
Ben koyunlarımı saymıyorum. dokuza kadar biliyorum. Gerisini saymıyorum.
Hiç korkma. İki, yan, iki rakamı yan, yan yana getir. Bin yanına sıfır koy on. Bin yanına bir koy on bir. Bin yanına iki koy on iki. Birler bittiyse ikilere geç. İkinin yanına sıfır koy yirmi. İkinin yanına bir koy yirmi. İkinin yanına iki koy yirmi iki. İkiler bittiyse üçlere geç. Üçün yanına sıfır koy otuz. Üçün yanına bir koy otuz bir. Üçün yanına iki koy otuz iki. Sonsuza kadar böyle sayıları sayabilirsin.
Teşekkür ederim. Bilgilerin bilgisi.